Nefis yemek tariflerinden patlıcan musakka tarifi. İlk olarak dört adet patlıcan çizgili soyularak dilimlenir. Derince bir kaba alınan patlıcanların üzerini geçecek kadar su doldurulur. Bir tatlı kaşığı kadar tuz serpilerek on beş yirmi dakika kadar bekletilir. Genişçe bir tavaya iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alınır. bir adet yemeklik doğranmış soğan ilave edilerek hafifçe kavrulur. Daha sonra yedi yüz elli gram kadar kuşbaşı et veya kıyma eklenerek karıştırılır. Tencerenin kapağı kapalı olarak etler suyunu çekinceye kadar pişirilir. iki üç diş sarımsak, tuz, pul biber, karabiber, iki yemek kaşığı domates sosu veya bir adet rendelenmiş domates, bir yemek kaşığı domates salçası eklenerek karıştırılır. bir çay bardağı kadar sıcak su ilave edilerek bir iki dakika daha pişirilir ve ocaktan alınır. Ayrı bir tavaya yaklaşık bir çay bardağı sıvı yağ alınarak ısıtılır. Yıkanarak suyu süzülen patlıcanlar havlu kağıt ile kurulandıktan sonra kızgın yağda arkalı önlü kızartılır. Fırın kabının tabanına kızartılan patlıcan dilimleri sıralanır. Üzerine hazırlanan soslu etler dökülerek yayılır. Etlerin suyu kalmamış ise az miktarda sıcak su dökülerek yemeğin üzerine biber ve domates dilimleri yerleştirilir.
Yemeğimiz önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında biber ve domatesler kızarıncaya kadar pişirilir. Patlıcan musakkamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer ana yemek tarifleri için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Ayrıca hafta içi her gün yayınladığımız yeni videoları kaçırmamak için ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.